Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir hepiniz. Sağlık sıhhat yerindedir, keyifler yerindedir. Bizler deyiz çok şükür Allah'a. Kahvaltı hazırlayacağız ama öncesinde Alper'i okula göndereceğim. Kursu var bugün. Matematik kursuna
Gönderebilirsen iyi.
Ha?
Gönderebilirsen iyi.
Katılacak. Ona beslenme hazırlayayım bir. İki şey mi yapsam? Bir şey.
2 saat sonra 2 saat beslenme ne?
Tabii ki yani çocuk gelecek de acıkmış olur.
2 saat sonra gelmeyecek mi?
Yanına ben koyayım. Şu yağ kalmamış esas ayçiçek yağı koymamız lazım. İsterse okulda yer, isterse eve gelince yer. Yanında bulunsun. Şunu doğrarsam yeter ya.
Duman üstünde çünkü.
Ha? Ne oldu? Hazırlanıyor mu?
Hazırlanmıyor. Kaldırıyor, çalıyor yere.
<laughs> Falan da bir boşaltılacak. Bugün hafta sonu geç kalktık. Böyle hepimizde bir uyuşukluk var şu anda. Hafta içi de olsa zaten o uyuşukluk var. Hafta içi de çok erken kalkıyorsun. Böyle sersem gibi oluyorsun. Uykuyu almadan uyanıyoruz. Yumurta ne kadar olmuş?
5 lira mı?
57-58 o civarda. Ya? 54 lira 55 lira değil miydi daha geçen hafta?
Evet.
Var ya dün markete gittim. Böyle fiyatları tekrar fiyat. Ali defter kaç liraydı?
12 lira.
Hangisi 12 lira? Kareli veya çizgili büyük boy.
Tamam.
Biraz kalın ama mesela 80 yaprak değil de 120 yaprak falandır herhalde.
60 yaprak. 60 yapraklar uygun fiyatı.
Onlardan yoktu da zaten. Normal yani 120 yaprak falan herhalde. Çünkü 80 yapraktan kaç?
<coughs> Onlar 25 lira. 25 lira onlar.
Ne 25? 39 lira olmuş. Dün yemin ediyorum markete gittim, çıldırdım markette ya.
Şey aldın sulu boya. Şey sulu boya mı diyordun? Ne diyordun? Sulu boya.
Yok almadım.
Defter lazımdı Alper'e, bir de Aytuğ'a. Onu geldim şeyden 60 yaprak aldım kırtasiyeden.
Kaç liraya aldın?
15'e mi 17'ye mi böyle bir şey ya. Market BİM'de incesi yok. 80'lisi 60'lısı yok. Şöyle 120'ler var. Onlar çok kalın bayağı bir. Ve 39 lira. Vallahi dün marketten eve geldim böyle var ya, artık sinir krizi geçireceğim. Çünkü yetiştiremiyorsun kardeşim artık ya. Bir 3 gün önce 55 liraya aldığın yumurtayı bugün gidiyorum 59 liraya alıyorum. Geçen hafta bir sürü defter aldık biz çocuklara. 20 liradan falan, yani 20 lira civarı, tam küsuratını bilmiyorum. O fiyatlarda aldığımız defterler bugün 35-40 lira olmuş. Geçen haftadan bu haftaya 35-40 lira olmuş. Yani gerçekten çıldırmamak elde değil. Yani en sonunda halk isyan edecek, çıldıracak artık yani. Dedim bir daha markete falan gitmiyorum. En azından yani fiyatları görmeyeyim ya. 3 gün önce gördüğüm fiyatını bugün farklı fiyatını gördüğüm zaman çıldırıyorum. İyisi mi hiç markete gitmeyeyim ben. Fiyat miyat görmem hiç olmazsa.
Alper.
Hatta dün Instagram'da mıydı ne? Bir tane story gördüm. Reels videosu gördüm. <laughs> Market reyonundaki kırtasiye malzemelerini çekmişler. Yeter bağırıyor böyle adam. Yeter yeter dayanamıyorum artık yeter kafayı <laughs> yedim diye adam da bağırıyor. Ha dedim adam aynı benim gibi olmuş vallahi. Dün marketten geldiğimde yemin ediyorum sinir krizi geçirecektim artık. O derece yani. Ya artık yani lüks ihtiyacımız kalmadı. Lüks ihtiyacı diyorum. Lüks zaten bir de. Lükse para zaten vermiyoruz. İhtiyacı artık alamaz hale geldik. İhtiyaç olanı alamaz hale geldik. Dünkü videoma şey yazmış, takipçim yazmış, Tüplük Piki diye geçiyor sayfa ismi de. Yani daha diyor neyden kısalım? Hani her şeyden kıstık. Giyimimizden kıstık, gezmeden kıstık, her şeyden kıstık. Daha neyden kısalım? Sütten, ekmekten, peynirden, yumurtadan mı kısalım? Artık yani zaten boğazdan da bir nebze kısıyorsun. Yani bir nebze boğazdan da kısıyorsun da daha ne kadar kısalım artık? Kısacak yer kalmadı ki. Yani kalmadı. Kısmaya artık yer kalmadı.
Üf, Alper'le ilgilen.
Heh. Tamam.
Şunu neyse çantasına koyayım. Bunu ben bir Alper'i göndereyim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Al bir yandan da ye. Adın yazılacak mücevher taşa.
A A A A A A A A A A. Düzgün nasılsa.
Hı?
Düzgün nasılsa.
Hmm.
Mustafa değil. Anneciğim.
Hmm.
Onun interneti ıslak vardı onda.
Hmm.
Yok.
Bilmiyorum oğlum.
Arabaya mı bıraktım acaba? Erimiş.
Ne yetmiş ne?
Araba.
Hadi.
Lavaş ekmek.
Ne lavaş ekmek? Lavaş ekmek mi var?
Hı hı. Lavaş ekmek var. Osman lavaş ekmek. Annem de öyle yapıyor. Ah! Oldu. Alice bitti. Alice, Alice. Onu izlemem çok. İzlersen bitti.
Hı.
Senin yüzünden olsun. O yüzden izlemem gerek.
Neyi?
Alice.
Ales'i kahvaltıdan sonra izlersin.
Kahvaltıdan sonra.
Evet. Hemen yap kahvaltını. Çabuk çabuk ye. Aç ağzını. Tamam bitirme onu. Sen benim neyimsin?
Bebeğim.
Bebeğim. Ha söyleyelim.
Bebeğim.
Bebeğim.
Sen benim.
Canım.
Sesim.
Aşkım.
Sen benim.
Balım.
Üzümle sesim.
Üzümlü kekim.
Üzümle sesim gelirse.
Sen benim üzümlü kekimsin, cevizli kekimsin. <laughs> Küstün mü gene? Barışalım hadi.
Evet. Bayır.
Barıştık.
Kız.
Küs. Küs.
Herkes bir. Kız.
Küs.
Bayır.
Barış. Yüzün beş karış.
25 karış.
<laughs>
Ama böyle, böyle yapalım.